Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son süreçlerde hareketli günlerin geçtiğini görmekteyiz. Özellikle Bitcoin fiyatında yüz on iki K dolar civarına kadar bir gevşemenin ardından yüz yirmi iki K dolar civarına kadar bir yükseliş gerçekleşti. Baktığımızda neredeyse yüzde ona yakın bir yükseliş gerçekleştiren Bitcoin fiyatı yüz on sekiz K dolar civarında konsolide olmaya devam ediyor. Peki şimdi neler yapılabilir, bir de ona göz atalım. İncelediğimizde normal şartlarda yüz on dokuz K dolar civarındaki direnç noktasını aşan Bitcoin fiyatı o seviyeyi destek seviyesi yapıp oradan yükselişine devam etmesi gerekirdi. Fakat baktığımızda Bitcoin fiyatı o seviyelerde bir güçsüzlük yaşadı ve aşağı taraflara sarkmaya başladı. Bundan dolayı muhtemelen ilerleyen süreçlerde eski destek noktası olan yüz on altı K dolar, yüz on yedi K dolar civarını destek seviyesi haline getirebilir. Yani o seviyelerden yeni pozisyonlar inşa etmek mantıklı olabilir. O seviyelerden alınan pozisyonun ise yaklaşık yüz yirmi beş K dolar civarına kadar bir yükselişi olabilir. Bundan dolayı piyasada biraz daha sabırlı olmak ve pozisyonları elde tutmak çok daha mantıklı olabilir. Tıpkı geçtiğimiz süreçlerde yüz on iki K dolar civarından aldığımız pozisyonları yüz yirmi K dolar üzerine kadar tuttuğumuz gibi. Özetle şu an itibariyle piyasada yükselen bir yapı var ve bundan dolayı düşüşleri alım yönlü değerlendirmek çok daha mantıklı olabilir. Bu arada Bybit borsasının harika bir etkinliğinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bybit borsasının en büyük yarışmalarından bir tanesi olan V S O T iki bin yirmi beş çok yakında başlayacak. on milyon dolar ödül havuzundan siz de payınıza düşeni alabilirsiniz. Baktığımızda on sekiz yirmi yedi Ağustos tarihleri arasında harika fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Bu fırsatlar şu şekildedir arkadaşlar. on U S D T airdrop artı çekiliş hakkı kazanmak için yüz U S D T yatırıp şansını deneyebilirsin. Diğer bir ödül ise günlük Master Box. Bronze, Silver, Gold kutularından ödüllerini alabilirsin. Diğer bir etkinlik ise günlük P N L etkinliği. Her gün yirmi bin U S D T paylaştırılıyor. Yani günlük P N L'inize göre ödüller kazanabiliyorsunuz. Bir diğer ödül ise arkadaşlarını davet et yedi U S D T artı ekstra çekiliş hakkı kazanabilirsin. Baktığımızda ödülleri ilk gelen alır mantığıyla çalışmaktadır. Katılmak için ayrıca kimlik doğrulaması level biri tamamlamanız gerekmektedir. Aşağıda bıraktığım etkinlik linkinde Register butonuna basarak hem yeni hesaplar açabilirsiniz hem de giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dileriz.